Bu sefer sin x'e ne kadar var? Arkadaşlar burada bakın ne var? 1 artı sin 3 teta bölü sin 3 teta eksi 1 var. Burada da 1 artı kosekant 3 teta bölü kosekant 3 teta eksi 1. Şimdi kosekant neydi? 1 bölü sin. O zaman öncelikle şu kısmı bir düzenleyelim. 1 artı 1 bölü sin 3 teta bölü 1 bölü sin 3 teta eksi 1. Ve bununla bunu çarpıp 1 ile toplarsak ne gelecek? Sin 3 teta artı 1 bölü sin 3 teta bölü paydamızda ne var? Bununla bunu çarpıyorum bu sefer 1 eksi sin 3 teta bölü sin 3 teta. Bakıyoruz bu kesirli ifadede pay ve paydanın paydaları aynı. Onun için sadeleştirme yapılabilir. Yani önce sol tarafı yazıyorum. 1 artı sin 3 teta bölü sin 3 teta eksi 1. Peki buraya baktığımızda burada neyimiz var? Sin 3 teta artı 1 bölü 1 eksi sin 3 teta. Şimdi bunun paydasını buna benzetmek için ne yapacağız? Buraya eksi 1 ile genişletelim ve eksi 1 ile genişletilmiş halini yazıyorum. Eksi 1 eksi sin 3 teta bölü paydamızda da sin 3 teta eksi 1 var. Yani paydalar aynı. Artık işlemimizi yapabiliriz. Bakın şurada birler birbirini götürdü. Sin 3 tetalar birbirini götürdü ve sonuç buradan 0 geldi. Yani cevabımız Adana şıkkıdır. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Arkadaşlar burada çarpan arama yapacağız. Öncelikle burada iki kök farkı var görüyorsunuz. Bunu açalım. Nedir bu? Sin x eksi cos x çarpı sin kare x artı cos kare x artı sin x çarpı cos x bölü paydamızda ne var? Bakın bir yerine sin kare artı cos kare yazabiliriz. Sin kare x artı cos kare x artı sin x çarpı cos x. Şimdi diğerini yazıyoruz. Bölme işlemi varsa çarparak yazabiliriz. Paydayı yukarı atacağız şimdi. Aşağıyı o zaman x sin parantezini alıyorum. Sin x parantezini aldık. Sin x çarpı cos x artı cos x düzeltelim. Cos x bölü. Bakın burada da iki kare farkı var. Ne olacak o zaman? Sinüs x eksi kosinüs x çarpı sinüs x artı kosinüs x. Şimdi arkadaşlar artık sadeleştirmeye başlayacağız. Bakın sin x artı cos x'ler gitti. Sin x eksi cos x'ler gitti ve sin kare artı cos kare artı sin x'ler sin çarpı cos gitti. Bir tek sinüs x kaldı. Cevabımız Bursa şıkkıdır.
İfadesinin en sade hali isteniyor. Arkadaşlar burada bakın sol tarafta cos ve sin var ama sağ tarafta kotanjant x ve kosekant x var. O zaman önce şu sağ tarafı bir düzenleyelim. Kotanjant yerine cos x bölü sin x yazıyorum. Bölü payda da kosekant yerine 1 bölü sin yazıyorum. 1 artı 1 bölü sinüs x. Şimdi devam ediyorum düzenlemeye. Bununla bunu çarpıp 1'e ekliyorum ve ters çevirip çarparak yazıyorum. Yani kosinüs x bölü sinüs x çarpı sinüs x bölü 1 artı sinüs x oluyor. Yani bununla bunu çarptık, bununla topladık ama ters çevirip çarptığımız için pay kısmı paydaya, payda kısmı paya geldi. Bakın bunlar birbirini götürdü. Yani şu sağ taraf ne geldi? Cos x bölü 1 artı sinüs x geldi. Şimdi yazalım. O zaman bakın bunun payında da cos var. Bunun payında da var cos var. O zaman cos parantezini alarak yazıyorum. Kosinüs x parantezinde 1 bölü 1 eksi sinüs x eksi 1 bölü 1 artı sinüs x geldi. Şimdi parantez için düzenleyelim. Ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. Burayı 1 artı sinüs x ile, burayı da 1 eksi sinüs x ile genişletirsek ne gelir arkadaşlar bu kısım? Burada devam ediyorum. 1 artı sinüs x eksi 1 eksi sinüs x bölü 1 kare eksi yani 1 eksi sin kare geliyor. Peki pay kısmına baktığımızda bakın bu eksiyi içeri dağıttığımızda ne olur? Bakın bu artı, bu eksi, bu artı olur. Ve burada eksi birler birbirini götürür ve pay kısmında ne kalıyor arkadaşlar? 2 sinüs x kalıyor. Payda kısmında da 1 eksi sin kare yerine cos kare yazabiliriz. Çünkü cos kare ile sin karenin toplamı 1'di. Yani şu 1 yerine sin kare artı cos kare yazarsanız cos kare kaldığını görürsünüz. Şimdi o zaman devam ediyoruz işlemimize. Ne kaldı? Kosinüs x çarpı 2 sinüs x bölü cos kare x. Bakın bu cos x ile kare birbirini götürür. Sin bölü cos'tan ne kaldı? Tanjant geliyor. Yani 2 çarpı tanjant x cevabımız olacak. İfadesinin en sade hali isteniyor. Şimdi arkadaşlar burada bakın sağ tarafın paydasına baktığımızda 1 eksi sin kare var. Yani bu nedir? 1 eksi sin 1 artı sinin çarpımıdır. Solda 1 eksi sin varsa burayı 1 artı sinle çarptığımız anda paydalar ne olacak? Eşit. O zaman çarpıyorum. Bununla bunu çarparsam ne gelecek? 1 artı sin kare x artı 2 sinüs x. Paydamız da zaten ne oldu? 1 eksi sin kare oldu. Şimdi buradaki eksiyi buraya dağıtarak yazacağım. Eksi 1 eksi 2 sin x. Şimdi birler birbirini götürdü. Sin x ile 2 sin x'ler birbirini götürdü ve üst tarafta ne kaldı sadece? Sin kare x.
Alt tarafta da 1 eksi sin kare var. Bunun yerine arkadaşlar ne yazabiliriz? Cos kare x yazabiliriz. Çünkü cos kare x 1 eksi sin karedir ya da sin kare x 1 eksi cos kare diyebiliriz. Neden? Sin kare artı cos kare 1 çünkü. Ve buradan sin bölü cos'tan tanjantı görüyoruz. Karesi olduğu için tan kare x doğru cevap olacaktır. Cevabımız Edirne şıkkıdır. Verilen eşitliğe göre bizden bu ifadenin değeri isteniyor. Şimdi arkadaşlar bakın 2x ile 3y'nin toplamı pi bölü 2'ymiş. Eğer ki açılar birbirini 90'a tamamlıyorsa sinüs ile kosinüs değerleri birbirine eşittir. Yani bu ne demek? Şunu gördüğünüz yere sin 3y yerine ne yazabiliriz? Cos 2x yazabiliriz. Niye? Açıların toplamı 90 çünkü. Ve burada şu yuvarlak içine aldığımız yer aslında ne oldu? Cos kare 2x oldu. Elimizde de zaten sin kare 2x vardı. Buradan da cos kare 2x geldi. Yani burası ne oldu? 1. Şimdi aynı şeyi tanjant ve kotanjant için uygulayacağız. Tanjant 3y neye eşit? Tanjant 3'e kotanjant 2x'e eşit. Niye? 2x ile 3y'nin toplamı 90 çünkü. O zaman yerine yazarsak kotanjant 2x bölü kotanjant 2x. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? Yine 1. Arada eksi olduğu için cevap 0 olacaktır. Adana şıkkıdır. İşleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda bakın çarpma işlemi var ve açılar çok büyük. Bu açılarla alakalı hepsi özel açı olmadığı için sinüs değerlerini tek tek bulamayız. Demek ki burada ufak bir nüans var. Nedir bu? Bu açılara dikkat ettiğimizde açılardan bir tanesi sinüs değerini 0 yapabilir demek ki. Bu hangisi olabilir? Hangi açı olabilir burada? Sin 180 derece. Sin 180 nedir arkadaşlar? 0'dır. Burada bakıyoruz 111'den 333'e kadar sin 180 arada var mı? Var. O zaman bunun cevabı ne olur? 0. Çünkü 0 çarpmada nedir? Yutan elemandır. Cevabımız Adana şıkkıdır. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar pay kısmına bakıyoruz. Burayı bir cos parantezine alalım. Kosinüs x parantezinde ne geliyor? Kosinüs x çarpı sinüs x eksi 1 gelecek ama bu eksi 1'i şöyle yazalım. Eksi sin kare x eksi cos kare x şeklinde yazalım. Çünkü sin kare artı cos kare 1. Niye böyle yaptık? Çünkü paydadan dolayı. Bakın paydada da neyimiz var? Sin küp artı cos küp var. Bunu açarsak sinüs x artı kosinüs x şeklinde diğer çarpan ne geliyordu? Sin kare x artı cos kare x Eksi sinüs x çarpı kosinüs x geliyordu. Şimdi buraya kadar yazdık. Çarpı, bakın şu ikinci kısmı ne yapacağız? Ters çevirip çarpacağız. Paydayı sin parantezine alarak yazıyorum. Sinüs x çarpı artı kosinüs x ve paydamızda da kosinüs x kalıyor. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapacağız. Arkadaşlar bakın. Sin x artı kosinüs x'ler gitti. Cos x'ler gitti. Bakın şu parantezle bu paranteze bakarsak birbirinin eksilisi arkadaşlar. Şurayı eksiyle çarptığımızda yukarıyı elde ederiz. Onun için sadeleştirme yaptığımızda buradan eksi 1 gelecek. Burada da sin kaldı. Cevap o zaman eksi sinüs x olur. Şimdi işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar bu tarz çarpma işlemlerinde bakın değerleri bilmiyoruz. O zaman bir nüans yakalamamız lazım. Burada 0 yapan değer var mı? Ona bakalım öncelikle. Tanjantın 0 olduğu değer hangisidir arkadaşlar? 0'dır. Tan 0 0'dır. Peki burada tan 0 var mı? Yok. O zaman 0 gelmeyecek. Peki tanjantlar artık başka ne geliyor aklımıza? Tanjant çarpı kotanjantın 1 olduğu geliyor aklımıza. Peki burada aynı açılı değer yok. Aslında var arkadaşlar. Açılar birbirini 90'a tamamlıyorsa neydi? Tanjantı kotanjant değerine eşitti. Yani artık ben buraya yerine kotanjant 2 yazabilirim. Burası da kotanjant 4 oldu. Böyle baktığımızda bakın arkadaşlar. Şunla tanjant 2 ile kotanjant 2'nin çarpımı 1. Bakın tanjant 4 ile kotanjant 4 ne olur? 1. Yine tanjant 6 ile kotanjant 6 ne olur? 1. Bu nereye kadar gider böyle? Hep 1 şeklinde. Tanjant 44'e kadar. Çünkü yanında ne olacak? Kotanjant 44 olacak. Ve bu da 1 gelecek. Sonrasında cevabımız tabii ki buradan 1 gelecektir. Cevap Adana şıkkıdır. Şekilde ABC dik üçgenimiz verilmiş. Bakın dikten dik indirilmiş. Yani öklit yapabiliriz. Buradan direkt bunu çözebiliriz. Ve kotanjant alfa değeri verilmiş. Bizden ABC üçgenin alanı isteniyor. Burada alfa dersek bakın şuraya beta diyebiliriz. Bakın burası yine alfa olur. Alfa artı beta 90'dan dolayı. Önce şu üçgende kotanjant uygularsak kotanjant neydi? Bakın komşu kotanjant alfa yazıyorum. Komşu kenar uzunluğu BD bölü karşı kenar uzunluğu 4. Bu da 3 bölü 2 ise buradan BD ne gelir arkadaşlar? 6. BD'yi bulduk. İster Öklit'ten bulabiliriz DC'yi şimdi. İstersek şu üçgende de kotanjant uygulayarak bulabiliriz. Ben kotanjant yaparak bulacağım. Önce komşu kenar bölü karşı kenar burada 6 arkadaşlar BDC üçgeninde. Bu da 3 bölü 2 ise DC buradan ne gelir? 9. 9'u da bulduk. Alan nasıl bulunuyordu? Taban uzunluğu. Bakın 13 taban uzunluğu. 13 çarpı 6 bölü 2'den alan gelecektir. Sadeleştirme yaparsak 39 doğru cevap olur. Cevabımız Bursa şıkkıdır arkadaşlar.
Verilen eşitliğe göre ifadesinin değeri isteniyor. Arkadaşlar 14x pi ise her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde 7x ne olur? Pi bölü 2. Pi bölü 2 nedir? 90 derece. Peki açılar birbirini 90'a tamamladığında sinüs neye eşitti? Şöyle yazalım hemen. Alfa artı beta 90 ise sin alfa cos beta'ya eşitti. Tan alfa cot beta'ya eşitti. O zaman burada görüyoruz. Bakın 5x ile 2x'in toplamı ne? 7x ve bu da 90 derece. Yani bunlar birbirine eşit. Buradan 1 gelecek. Aynı şekilde kotanjantla tanjanta bakıyoruz. Açıların toplamı 7x. 90'a eşit. Bunların oranı da yine 1 gelecek. Cevap buradan 2 yani Denizli şıkkı olacaktır. İşleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar buraya baktığımızda bütün sinüs değerlerini tek tek bilemeyiz. Ama burada kareler var. Kareler aklımıza direkt bizim sin kare artı kos karenin 1 olduğunu getiriyor. Peki açılar birbirine 90 tamamlayınca sinüs değerleriyle kosinüs değerleri birbirine eşitti. Yani şunu demek istiyorum. Mesela sin 90 ile nedir arkadaşlar? Cos 0 birbirine eşittir. 90 tamamlıyor çünkü. Aynı şekilde sin 89 ile cos 1 de birbirine eşit olacak ve buradan gördüğümüz üzere bakın arkadaşlar sin 0 cos 0 yani 1 artı. Bakın sin 1 cos 1 yine 1. Burada sin 2 cos 2 gelecek, yine 1 gelecek. Bu nereye kadar devam eder arkadaşlar? En son sin kare 44, sin kare 45 ve sin kare 46'yı yazalım. 46'ya dikkat. Çünkü bunu da cos kare 46'yı 44'e çevireceğiz ve buradan da bakın bir daha 1 gelecek. Nokta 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 artı 1 geldi ve son olarak neyimiz var? Sin kare 45'imiz var. Şimdi kaç tane 1 yazdık buraya? Bakın 0'dan 44'e kadar 45 tane 1 yazdık. Buna dikkat. 0'dan başlıyor. Buna dikkat edelim. Peki sin 45 neydi? Kök 2 bölü 2 idi. Karesi ne olur? 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 gelecektir. O zaman 45 artı 1 bölü 2 olacak. Bunu bunu çarptık. 91 ekledik. 91 bölü 2 doğru cevap olacaktır. Adana şıkkıdır. Şekilde ABC ve EDC dik üçgenleri verilmiş. Kenar uzunluklarımız belli. Alfa derece yerleştiriliyor. BD uzunluğunun alfa türünden eşiti soruluyor. BD uzunluğu. Öncelikle arkadaşlar alfa ise buraya beta diyorum ve şuraya alfa diyorum. Şimdi BD istendiği için BC'nin tamamını bulup DC'yi bulup birbirinden çıkartırsak cevap gelir. Peki. Önce ABC üçgenine bakıyoruz. Bakın komşu kenar belli ama hipotenüs belli değil. Komşu bölü hipotenüs bize neyi veriyordu? Kosinüs. O zaman öncelikle kosinüs alfayı bir bulalım. Kosinüs alfa nedir? Komşu kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğu BC. Peki BC ile burada kosinüsü yer değiştirirsek ne olur? BC eşittir 5 bölü kos alfa. Yani 1 bölü kosinüs alfa neydi? Sekanttı. O zaman 5 çarpı sekant alfa gelecektir. Şimdi BC'yi bulduk. Peki gelelim DC'ye.
EDC üçgenine bakıyoruz. Alfa açısına göre konuştuğumuzda bakın komşuyu biliyoruz ama karşıyı bilmiyoruz. O zaman karşı bölü komşu bize neyi veriyordu? Tanjant. O zaman tanjant alfayı bulalım. Nedir? DC uzunluğu bölü 3. Buradan DC ne gelir? 3 tan alfa. Şimdi ne yapacağız? BC'den DC'yi çıkartacağız. Yani 5 çarpı sekant alfa eksi 3 çarpı tan alfa doğru cevap olacaktır arkadaşlar. Bu da bize Bursa şıkkını verir.